Arkadaşlar herkese merhabalar.
Arkadaşlar.
Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İlayda sen de merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasıl olmuş arkadaşlar kızımın şapkası? Kızım bugün çok mutlu. Neden derseniz yarın doğum günü var. Doğum günü hazırlıklarımız var bugün. Yarın hazırlığımız var. Ee, bugün çarşıya çıkacağız. Alacağımız malzemeler var. Dekorumuzu kendimiz hazırlayacağız. Kendimiz e, el emeğimizle bir şeyler yapacağız. Ee, İlayda'nın da doğum günü kutlamış olacağız inşallah. Hep birlikte. Büyükleri gelecek. Anneannesi, babaannesi, pardon e, dedesi. Bunlar gelecekler. Halası gelecekler. Yengesi, amcası. Bizler olacağız. Değil mi İlayda?
Ablası babası olacak.
Evet. Pasta alacağız.
Pasta açacağız tabii pasta.
Evet, pasta, malzemeler.
Pasta, malzemeler, turşu.
Evet. Sonra kutlayacağız değil mi?
Değil.
Elbisen de var.
Evet sana.
Elbisen alacağız, giyeceğiz yarın.
Bana sana. Sen de mi giyeceksin elbisesi?
Evet, ben de giyeceğim. Hazırlanacağız birlikte doğum gününe.
Doğum günü mü?
Evet, sen doğum günü çocuğusun.
Bu da kutusu yapacaksın.
Evet, evde kutlayacağız. Binamızda kutlayacağız.
Merhaba herkese.
Merhaba herkese.
Merhaba herkese çocuklar.
<laughs> Arkadaşlar biz hazırlandık, çıkacağız. Çıkmadan sizlere bir merhaba diyelim istedik. Bir durum güncellemesi yapalım istedik. Ee, Cuma günü video koymadık ama büyük ihtimalle bunu pazartesi günü izlemiş olacaksınız. Yani İlayda'nın doğum günüyle haftaya başlamış olacağız inşallah.
Gideceğiz. Doğum günü kutlusu gideceğiz.
Evet, doğum günün var senin. Bakın renkleri de az çok belli ediyor. Hangi tonlarda hazırlayacağız. Ee, yavru ağzı tonlarım olur, pembe tonlarım olur, onları bilmiyorum. Hangi renk bulabilirsem onları hazırlayacağız. Elbisesi yavru ağzı, biraz kopya verelim. Ee, hazırlığımıza başlayalım. Sonrasında sizlerle görüşelim inşallah.
Bay bay.
Arkadaşlar biz eve geldik. Çok yorulduk ama değdi. Değil mi İlayda? Biz çok yorulduk.
Biz çok oynadık.
Evet, evet eve geldik.
Markete gittik. Balon aldık. Balon aldık bunları marketten.
Evet, bunları aldık. Balon aldık çarşıdan. Rengarenk balonlar aldık değil mi İlayda? Arkadaşlar böyle krem rengi, pembe rengi aldık.
Rengarenk balon. Pembe rengi, bu da pembe.
Bakın bu da yine pembe. Bunlar da krem.
Hayır.
Bu da şeffaf arkadaşlar.
Şeffaf.
Bunda şeffaf.
Ee, bu şeffaf aldık. Neden şeffaf aldık? Ben bir dekor beğenmiştim internette. Onu gördüm. Gösterdim. Satıcıya dedim ki yani biz e, bu balondan istiyoruz. Bundan yok dediler elimizde. O zaman dedim bize şeffaf balon verin. Biz içine renkli, evet, renkli e, boncuklar atarız dedik.
Bu da şeffaf balon. Rengi. Bu da rengi.
Pullar atacağız onun içine. Renkli renkli pullar atacağız.
Anne bu da rengi. Bu da şeffaf.
Evet, o da pembe renkli değil mi?
Bu da rengi.
Evet, şimdi elindekini de gösterelim.
Rengi.
Arkadaşlar bizim kızımız dört yaşına giriyor. Ve yine dekora uygun olsun diye pembe tonlarda e, balonumuz var.
İki, iki balon mu?
Arkadaşlar bu helyum balon e, dört yazıyor anneciğim orada.
Anne iki balon mu?
Helyum balon e, şişirmiyorlarmış çünkü e, yanıcı etkisi varmış.
Bu da balon şişiyor.
Daha önce kaza geçiren çocuklar olmuş ve artık e, kullanımda yokmuş. Biz de artık nefes yoluyla balonumuzu şişireceğiz. Bunları dekor edeceğiz. Aşağıda yerini göstermiştim. Orayı size göstereceğim ve dekor edeceğiz akşam orasını. Şimdi birazdan eşim gelir, bize de o yardım edecek ve İlayda ile beraber üçümüz birlikte dekorumuzu yapacağız, değil mi annem?
Değil.
Değil mi?
Değil.
Aa, neden?
Değil o.
Evet, balonlarımızı gösterelim. Balonlarımızı gösterelim. Hangi renk bu?
Sarı.
Hayır, pembe.
Pembe.
Bu hangi renk?
Ne?
Bu hangi renk?
Hangi renk bu?
Krem o da.
Kırım.
Krem. Elinde de var balon.
Bu da kırım.
Evet, o da krem. Elinde de var balon.
Hmm, kırım bu da.
Evet, elindekini de göster. Diğer elinde var ya, diğer elinde.
Ne?
Diğer elinde balon var ya.
Hangisi?
Evet, işte şu.
Bu mu?
Evet, o da balon. Onu da şişireceğiz. Duvara yapıştıracağız. Dekor yapacağız. Ayıcıklar yerleştireceğiz, değil mi?
Bu yine mi?
Hayır, aşağıya.
Ayşe yine mi?
Evet, aşağıya yerleştireceğiz. Buraya değil.
Burası mı?
Hayır, değil. Biraz sonra balonlarımızı şişirelim. Ondan sonra inelim.
Buraya mı?
Evet, inelim, dekor yapalım onları, tamam mı?
Buna, bunu da şişireceğiz.
Evet, onu da onu da hepsini şişireceğiz, tamam mı?
Tamam. Bu da çok önemli.
Arkadaşlar bir de şöyle bir balon dekoru aldık biz. Bakın böyle bir balon dekorumuz var.
Ben ne koyayım?
Ee, şekli bittiği zaman şu şekilde oluyor. Ee, hemen evet, bu da şişiyor.
Böyle mi?
altı yedi tane balon oluyor. Balon sığdırabiliyorsunuz buna.
Bu da balon oluyor.
Bu nereden açılıyormuş? Buradan açar mısın? Bize. Ha, yardım et bana anne. Buradan açalım. Evet. Hı, çıkaralım içindekileri. Ha, çıkar bakalım.
Evet arkadaşlar, bu balonları takacağınız aparat.
Evet.
Balonları bunun e, üzerine yerleştiriyorsunuz. Sonra bu uzun çubukları var. Onu da yerleştiriyorsunuz. Çıkar annem onu da. Aç bakalım. Heh. Evet bakın böyle bu tabanı.
Ne?
Bu tabana koyacaksınız, bu kalın olanı bu tabana koyacaksınız. Bunları da diğer yanına koyacaksınız, yerleştireceksiniz. Evet, bu da altlığı arkadaşlar. Burada altlığı da var. Yani gayet güzel bir ürün. Biraz biz aceleci davrandık. Hava çok sıcaktı. Küçük bebek de olunca biraz hızlı davranmak zorundaydık ama e, ürün güzelmiş, beğendim. Bakın bunu da böyle koyuyorsunuz. Yerleştiriyorsunuz üstüne çubukları. Evet anneciğim böyle. Balonları şişirip takıyorsunuz ve çok güzel. Aynı bu şekilde dekorlu balonunuz olmuş oluyor arkadaşlar.
Neymiş İlayda? dört yaş balonu.
Dört yaş balonu.
Evet.
Dört yaş kızı balonu.
Açalım bakalım neymiş.
Bakalım bakalım. Bu dört yaş balonu.
Dört.
Açıyorum.
Aç.
Bayağı büyük galiba, değil mi?
Evet.
Ne yapıyor ama? Böyle.
Bunu nereden şişireceğiz?
Ee, oralara bir baksana, oralardan olabilir.
Heh, şurada.
Heh. O ince pipet vardı ya, onunla bir dene istersen.
Şöyle.
Ama işte makinede nasıl olacak? Direkt girdir.